Selahattin Demirtaş'tan Kürt İş Adamları'na Çağrı. HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Yeni Yaşam Gazetesi için kaleme aldığı son yazısında Kürt sermayedarlarını sorumluluk almaya çağırdı. AKP-MHP kanadının Kürt halkını yıldırmak için elinden geleni yaptığını vurgulayan Demirtaş, yazısında Kürt sermayedarlara çok iş düştüğünü söyleyerek bizleri aynı partide buluşturan dertler aynı sınıfa sokmayabilir ama aynı düğünün halayına durmak, aynı sofraya oturmak mevcut ekonomik kriz ortamında Kürt yoksullarının düşürülmek istendiği sefalet koşullarına karşı direnç ve dayanışma mekanizmalarını genişletmek herkesin sorumluluğudur ifadelerini kullandı. Memleketin her yerinde ama özellikle HDP'nin siyasi olarak güçlü olduğu kayyum siyasetiyle gasp edilen, fiili olağanüstü hal rejimiyle baskı altında tutulan birçok yerde iyice yoksullaştırılmış işçi ve emekçi sınıfların hem fiziki hem de sosyal açıdan şehir çeperelerine itildiğini, birçok il ve ilçede orta sınıfların yaşadığı semtler ile yoksul sınıfların yaşadığı mahallelerin belirgin sınıflarla birbirlerinden iyice ayrıldığını, yoksul Kürt kriterlerinin giderek gettolara itildiğini, buralarda da devletin zor aygıtlarıyla baş başa bırakıldığını, bunun tasarlanarak icra edilen bir plan olduğunu gözlemliyorum. Kürt sermaye sınıfının bazı unsurlarının bilinçli olmasa bile sınıfsal yapıları gereği buna iştirak ettiğini, orta sınıfların ise bunu normalleştirmeye yönelttiğini üzülerek izliyorum. Bu kentsel dışlanmaya, ayrımcılık ve mütenalaştırma seferberliğine ortak olan sermaye gruplarının iştahlarına gem vurmaları, yoksullaştırılmış ve tüm sınıfların en altına itilmiş halkımızın sahipsiz olmadığını hatırlatmaları, baskıcı rejimin planlarının uygulayıcı olmamaları, zulüm düzeninin ortadan kalkması için çaba sarf etmeleri gerekiyor. Öte yandan Kürt siyasal hareketinin politik bilinciyle yoğrulmuş geniş kitleler, yani hem yoksul hem de orta sınıftan insanlar halen aynı partide olmalarına rağmen sınıf ve kültür farklılaşmasının yol açtığı siyasal sonuçlar nedeniyle giderek ayrı mahallelerin çocukları haline geliyor, getiriliyorlar. Siyasi günleri artık sayılıdır. Ancak yarattıkları yıkımın verdiği pek çok hasar olduğu yerde duruyor ve yoksullaşanları her yerden kovulacak lanetliler sınıfına sokma eğilimini orta sınıf kültürü eliyle olağanlaştırmaları. Bu konuda HDP kadar Kürt orta sınıfları, Kürt sermayedarları da ciddi bir farkındalık geliştirmek zorunda. Bizleri aynı partide buluşturan dertler aynı sınıfa sokmayabilir ama aynı düğünün halayına durmak, aynı sofraya oturmak, mevcut ekonomik kriz ortamında Kürt yoksullarının düşürülmek istendiği sefalet koşullarına karşı direnç ve dayanışma mekanizmalarını genişletmek herkesin sorumluluğudur.